Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, kalanşo çiçeklerimizin yaz boyu bu sıcak havalarda bile böyle dipleri capcanlı olması için, ayrıca tekrardan aynı kıştaki gibi yaz boyunca pıtır pıtır çiçek açması için neler yapmalıyız? Nasıl bir bakım uygulamalıyız? Nasıl bir vitamin vermeliyiz? Kısacası ben neler yapıyorum? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Kalanşo çiçeği bir kış çiçeği olduğu için yazın bazen solgunluk, kuruma, yapraklarında dökülmeler oluşabiliyor arkadaşlar. Bunları önlemek için kalanşo çiçeğimizi serin bir yerde tutmamız gerekiyor. Bu yine balkonunuz olabilir, evin dışında bir yer olabilir, evin içinde bir yer olabilir. Evin içinde bir yerde duruyorsa ışık alan ve havadar bir yer olsun. Yani camdan, balkondan, pencereden mutlaka evin içerisine hava girsin ve serin bir ortam olsun sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi balkonunuzda ya da dışarıda da duruyorsa gölge bir yerde dursun. Direkt güneşe maruz bırakmayın. Böylelikle yaprakları daha canlı, daha taze, aynı kıştaki gibi capcanlı olur. Açmayan çiçekleri var ise kalanşo çiçeğimizin, bunun içinde çiçeğimize ayda bir kez şekerli su yapabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğimiz toz şekeri suyun içerisinde bir çay kaşığı olarak eritin. Yine saksının büyüklüğüne göre, saksınız büyük ise bir çay bardağı, saksınız küçük ise yarım çay bardağı şekerli su verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bu da çiçeğinizin hem kökünü besleyecek, toprağını gübre olacak, daha çok yavru çıkarmasını sağlayacak ve bol bol tomurcuk yapmasını sağlayacak. Eğer çiçeklerimizin özellikle kalanşo çiçeklerinde oluşan pamukçuk hastalıkları bit oluyorsa, bunun için de zaten birçok farklı videom kanalımda var arkadaşlar. Daha detaylısı. Yine ben yine de böyle bu şekilde kısaca anlatmak istiyorum. Suyun içerisine birkaç damla limonu damlattıktan sonra arkadaşlar içerisine zerdeçal ekleyip bir pamuk yardımı ile tek tek yaprakların üzerinden geçiyorum. Böylelikle bitlerden kurtuluyoruz. Evet, bunları yaparsanız kalanşo çiçeğiniz yazında dipleri capcanlı, sapsağlıklı ve bol tomurcuklu çiçek açmaya devam eder.